Merhaba çalışkan
Arılar, nasılsınız? İyiyim dediğinizi duyar gibiyim. Ben de çok iyiyim. Teşekkür ederim. Bugün sizlerle mikrop deneyi yapacağız. Malzemelerimi hazırladım. Bazen hapşurduğumuzda, öksürdüğümüzde elimizi kapatıyoruz. Dirseğimizin içine doğru hapşurmamız ya da öksürmemiz gerekiyor. Bunun sebebi nedir? Tabii ki mikroplar. Mikroplar biz hapşurduğumuzda ya da öksürdüğümüzde etrafa saçılmasın diye biz ya elimizi ya da dirseğimizin içini kullanarak mikropların etrafımıza saçılmasını önleriz. Şimdi
elim hapşuruyorum.
Hapşur!
Mikropumuz geldi. Şimdi bu
mikropları karabiber olarak düşüneceğiz. Kabımızın içine koyduğumuz suyumuz. Mikropların en sevmediği şeylerden bir tanesi sabun, bir tanesi de su oluyor. Mikroplarımızı
atıyoruz suyumuzun içine. Gösterelim. Mikroplarımız karabiber olarak
geliyorlar. Döküyoruz, döküyoruz, döküyoruz suyumuzun içine.
Tamamdır. Şimdi elimizin üzerine gelen mikroplardan kurtulmamızın tek yolu su ve sabun. Sabunumuzdan biraz sıkalım. Karabiberlere getirdiğimizde mikroplar bakın nasıl uzaklaşıyorlar. Biraz daha sıkalım. Mikrop deneyimiz bu şekilde sonlanıyor. Siz de isterseniz ailenizle birlikte ya da tek başınıza bu videoyu izleyerek mikrop deneyinizi gerçekleştirebilirsiniz çocuklar. Hoşça kalın.